Herkese merhabalar. 4. sınıflar için açılar konusundayız. Bu konuyla ilgili konu anlatımını sorular üzerinden yapmak istiyorum. Burada 10 tane sorumuz var. Beraber bunları yanıtlayalım şimdi. Birinci sorumuzdan başlayalım. Bir doğru açı kaç derecedir demiş. Arkadaşlar doğru deyince aklımıza böyle bir sayı doğrusu gelsin. Biz bu sayı doğrusunun tam ortasına bir nokta koyuyoruz. Buranın açı bu nokta oluyor. Yani aslında iki tane ışının birleştiği nokta burası. Bakın şöyle kapatırsam bu bir ışın. Bu tarafı kapatırsam burası da bir ışın. İkisinin birleştiği noktaya biz açı diyoruz. Doğru açılar her zaman 180 derece olur. Zaten bize de bunu sormuş. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. Bir dik açı kaç derecedir demiş. Dik açı deyince aklımıza her zaman L şekli geliyor arkadaşlar. Bir tane şöyle yukarı, bir tane de böyle yatay olan iki tane ışın çiziyoruz. Bunların birleşme noktası aynı. Bakın bu ışınla bu ışının birleşme noktalarına biz şuraya 90 derecelik bir açı diyoruz. Dik açılar her zaman 90 derecedir. Bunu da unutmuyoruz. Üçüncü sorumuza bakalım. 100 derecelik bir geniş açı bir doğru açıdan kaç derece daha küçüktür demiş. Şimdi 100 derecelik bir geniş açı doğru açıdan ne kadar küçük diyorsa doğru açımız biz zaten 180 derece olduğunu burada öğrendik. Bu bundan ne kadar küçüktür derse bir kıyaslama yapıyoruz. Tabii ki de çıkarma işlemi yapacağız. 180'den 100 çıkarırsak 80 derece daha küçük olduğunu görmüş olacağız. Dördüncü sorumuz 50 derecelik bir dar açı ile bir dik açıdan kaç derece daha küçüktür demiş. Şimdi dar açımız 50 derecelik bir dar açımız dik açıdan ne kadar küçüktür? Yine bir kıyaslama var. Dik açımız 90'da 90'dan 50'yi çıkararak aradaki farkı bulmuş olacağız. Arada 40 derecelik bir fark var diyeceğiz. Yine bir doğru açıdan kaç dik açı elde edilir demiş. Şöyle bir doğru açı çiziyorum. Bunun tam ortasında açımızı yerleştiriyorum. Işınım, iki ışının birleştiği yer bunun açısı oluyordu. Şuradan yukarıya doğru bir dikme indirirsem bakın şurada bir 90 derecelik açı olur. L şekli. Bu tarafa da 90 derecelik bir açı çizmiş olurum. Ters L şekli. Bu L şekli aşağıya inebilir, yan tarafa dönebilir, sağ, sol tarafa dönebilir. Hiç fark etmez, yön değiştirebilir. Yeter ki bir L şekli olsun. Fakat bu L şekli şöyle olamaz mesela tik gibi ya da şu şekilde olamaz, böyle olamaz. Tam bir L şekli olacak ama yönü değişebilir. Dediğimiz gibi burada 180 derecenin içinde iki tane 90 derecelik bir dik açımız var bizim. Gelelim 5. sorumuza. KLM bir dik açı olup KLP 30 dereceymiş. Şimdi bakıyorum bu bir dik açıymış. KLP de 30 dereceymiş. Yani burası 30 derece. Buna göre diyor MLP ne kadardır? Yani bana şurayı sormuş.
Şimdi arkadaşlar bu bir dik açıymış. Burası biliyoruz. Bir L şekli var bakın. Ters dönmüş, aşağı indirmişler. Ne yapacağım? Burayı nasıl bulacağım? Tabii ki de bu tam açının, yani şuradaki 90 derecelik açının içinden şu benim bildiğim 30 dereceyi atalım. Bu gitsin buradan. Geriye burası kalacak o zaman. Zaten matematikte biz hep bunu yapıyoruz. Bir bilinmeyen sayıyı bulmak için verilen sayıyı oradan bunun tamamından çıkarırsak geriye bilmediğimiz şey kalacak. Bu durumda burası da 60 derecelik bir açı olduğunu anlamış oluyoruz. İşte bu kadar. Hemen 7. sorumuza bakalım. PRS bir doğru açı olup diyor. Şurası bir doğru açı. Bakın şu kısım. Yani 180 derecelik bir açı. TRS 80 derecedir diyor. Şu kısımda 80'miş burası. Buna göre diyor PRT ne kadardır? Yine bakın aynı şey. Bir verilen bir şeyin tamamı verilmiş ve bir kısmı verilmiş. Diğer kısmını bana soruyor. O zaman ne yapacağım? Tamamından şuradaki 80'i çıkaracağım. Geriye burası kalacak. 180'den 80 çıkarırsak geriye 100 derecelik bir açı kalır buraya. Ve devam ediyoruz. Şimdi AOD bir dik açı olup diyor. Şimdi şurası bir dik açıymış arkadaşlar. Yani bunun tamamı burası. AOB burası, BOC burası, COD burası. Burası, burası ve burası birbirine eşitmiş bakın. Olduğuna göre AOB kaç derecedir demiş. Şunlardan bir tanesini soruyor bana. Şimdi bunların her biri birbirine eşitse ki bakın ortadaki noktalarını hepsine de nokta koymuş. Bu eşitlik işaretidir. Buraya nokta koyuyorsa, buraya da nokta, buraya da nokta koyuyorsa her biri birbirine eşit demektir. Bu durumda burası 90 derecelik bir dik açı ise ne yapacağım? 90'ı her biri eşit olduğu için, eşit olmasaydı bunu yapamazdık. 3 tane parçaya paylaştıracağım eşit şekilde. Eşit şekilde paylaştırmak bölme işlemi yapmak demek zaten. 9'un içinde 3, 3 kere var. 3 kere 3, 9 diyeceğiz. 0'ın içinde 3 yok. Gördüğünüz gibi bu açıların her biri 30 derece çıktı. İşte bu kadar. Zaten bana da AOB'yi sormuştu. Orası da 30 derece olarak görünüyor. Devam edelim. AOB bir doğru açı olup demiş. Bakın şurası bir doğru açıymış. Yani 180 derecelik bir açı. Ve A, B, C, D ve E açıların ölçüleri birbirine eşitmiş. Bakın hiçbirine nokta koymamış ama aynı olduğu buradan belli. Zaten de söylüyor. E kaç derecedir demiş. Şimdi E de bunlarla eşit olduğuna göre yine ne yapacağım arkadaşlar? Her biri birbirine eşit olduğu için 180'i 1, 2, 3, 4, 5 tane açı var burada. 180'i 5'e böleceğiz.
Ki bir tanesini bulmak için. 18'in içinde 5, 3 kere var. 3 kere 5, 15 diyeceğiz. 30'un içinde 5, 6 kez var. 6 kere 5, 30 diyeceğiz. Yani bakın burası 36. Bunların her biri birbirine eşit olduğu için aslında burası da 36. Burası da, burası da, burası da 36 derecelik açılar çıktı. Gelelim 10. sorumuza. Bir dik açının, hemen duruyorum burada. Önce birlikte bir dik açının dediğine göre şuraya 90 dereceyi yerleştiriyorum. 9'da 1'i burada da duruyorum. Hemen bunun 9'da 1'ini buluyorum. Ne yapıyorum? Paydama bölüyordum 9'da 1'ini bulmak için. 9'un içinde 9 bir kez var. 0'ın içinde 9 yok. Gördüğünüz gibi 9'da 1'i 10 derece çıktı. Bir doğru açıdan kaç derece daha küçüktür? Doğru açımız neydi arkadaşlar? Şöyle iki tane ışının birleştiği nokta, yani şurası. 180 dereceydi. 180 dereceden ne kadar küçüktür diyor. O zaman 180'den 10'u çıkararak aradaki o farkı buluyoruz. 170 derece daha küçüktür diyeceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.